İçlerinde bazıları, diğerlerini yaptıklarından vazgeçirmeye çalışanlara, belli ki Allah'ın helak edeceği veya çok şiddetli bir şekilde cezalandıracağı bir topluluğa ne diye öğüt verip duruyorsunuz diyor. Onlar da, hem Rabbinize karşı, marufu yayıp münkere mani olma sorumluluğumuz açısından bir mazeretimiz olsun, hem de bir de bakarsınız gittikleri yolun neticesini görüp Allah'a bu ölçüde karşı gelmekten sakınırlar diye şeklinde cevap veriyorlardı. Derken kendilerine yapılan bütün hatırlatmaları ve verilen öğütleri tamamen kulak ardı ettiler. Biz de kötülükleri önlemeye çalışanları kurtarıp, zulmü hayat tarzı haline getirenleri açıktan açığa yapıp, durdukları bu taşkınlık ve haddi aşmalarından ötürü derdest ettik ve yoksulluk azabıyla kıvrandırdık. Serkeşlik edip yapmaları yasaklanan fiilleri işlemeyi ısrarla sürdürünce, onlara aşağılık ve sefil bir şekilde oraya buraya sığınan, fakat sığındıkları her yerden kovulan maymunlar olun dedik. Yine bir zamanda Rabbin, İsrail oğullarının üzerine fısk ve zulümlerinde devam ettikleri, Allah'tan veya insanlardan bir ipe tutunmadıkları takdirde, kıyamete kadar her defasında onlara en kötü azabı tattıracak kimseleri musallat kılacağını bildirmişti. Şüphesiz senin Rabbin, vakti geldiğinde, cezalandırması pek çabuk olandır. Hiç şüphesiz O, günahları çok bağışlayan, bilhassa tevbe ile kendisine yönelenlere ve müminlere karşı, hususi merhameti pek bol olandır da. Onları ayrı ayrı topluluklar halinde yeryüzüne dağıttık. İçlerinde salih, inanç, düşünce, söz ve davranışları itibariyle doğru yolda ve bozgunculuktan uzak kimseler de vardır, başka türlü olanlar da. Ve onları gittikleri yanlış yollardan, işledikleri hatalardan dönerler mi diye bazen nimetlerle, güzelliklerle, bazen de musibetlerle imtihan ettik. Bir zamanda içlerinde hayırsız bir nesil türedi ki, kitaba varis oldular. Ama onu şu dünyanın geçici ve değersiz geçimliğine değişir ve sonra da tam bir aldanmışlık içinde. Biz, Allah'ın seçtiği bir halk ve O'nun sevgilileri olarak nasıl olsa bağışlanacağız derler. Böyle demekle yaptıklarının günah olduğunu itiraf etmiş bulunmalarına rağmen, aynı şekilde yine gayrimeşru bir geçimlik, bir kazanç zuhur etse, onu da almaktan çekinmezler. Peki onlardan Allah hakkında hak ve gerçek olandan başka bir şey söylemeyeceklerine dair o kitap gereğince sağlam bir söz alınmamış mıydı? Ve kitabın içindekileri tekrar tekrar mütalaa edip başkalarına da okutmamışlar mıydı? Ayrıca ahiret yurdu Allah'a karşı gelmekten ve dolayısıyla onun azabından sakınanlar için elbette daha hayırlıdır. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Kitaba sımsıkı sarılan ve namazı bütün şartlarına riayet ederek, vaktinde ve aksatmadan kılanlara gelince, şurası bir gerçek ki biz, hem kendilerinin hem de toplumun ıslahına adanmışların mükafatını asla zayi etmeyiz.